Bir hükümdar düşünün. Güçlü bir orduya ve büyük bir imparatorluğa sahip ama kalbi Allah'a bağlı bir kul. Bu kişi Gazneli Mahmud. Zaferleri kadar duasıyla da tanınan büyük bir lider. Bir gün Gazneli Mahmud ordusuyla çok güçlü bir düşmanla karşılaşmak üzereydi. Düşman ordusu sayıca fazlaydı ve teçhizat bakımından üstündü. Mahmud, her şeyin Allah'ın takdirinde olduğunu biliyordu. Ordusu savaşa hazırlanırken, o ellerini açıp Rabbine şöyle dua etti: Ya Rabbi, zaferi bize nasip et ki, İslam'ın bayrağı yüksekte dalgalansın. Ama eğer düşmanlarımızı galip kılacaksan, bu da senin bir takdirindir. Biz her durumda senin hükmüne razıyız. Ancak şunu biliyorum ki, onlar zaferin şükrünü eda edemezler. Bu dua, onun Allah'a olan teslimiyetini ve tevazusunu ortaya koyuyordu. Ertesi gün, Gazneli Mahmud'un ordusu düşmanlarını bozguna uğrattı. Büyük bir zafer kazanılmıştı. Ancak Mahmud, kibir yerine şükrü tercih etti ve şöyle dedi: Bu zafer benim değil, Allah'ındır. Biz sadece onun yolunda mücadele eden kullarız.